Malum Kurban Bayramı'nın değişmez haberleri arasında kaçan kurbanlıklar vardır. İşte Erzincan'da da kaçan bu kurbanlıkları yakalamak için çok sıkı eğitilen bir tim var. Bu yıl hatta farklı olarak insansız hava araçları da kullanacaklar. İşte o tim.
İnsansız hava araçları, atlılar, ATV motorlar. Kurban yakalama timi bayrama tam teçhizat hazır. Erzincan'da belediye Kurban Bayramı'na az bir süre kala çalışmalara hız verdi. Bu yılda kaçan kurbanlıkları yakalamak için kurban timi kuruldu. 8 kişiden oluşan tim bayram öncesi zorlu bir eğitimden geçiyor. Ekip teknik bilginin yanı sıra kurbanlıkların peşinden koşarken çabuk yorulmamak için antrenman da yapıyor.
Hayvana belirli bir mesafe yaklaşıyorsunuz. Direkt ortadan değil de mümkün olduğu kadar yandan boynuna.
Kurban timi kaçan hayvanları karadan ATV motorlar ve atla kovalayacak. Bu yıl farklı olarak gözden kaçan kurbanlıkların yeri dronlarla tespit edilecek.
Bir insansız hava aracıyla, drone'la kaçan kurbanlıkların uzak mesafelere gitmeleri halinde havadan takibini sağlamak maksadıyla bir takviye daha yaptık. Biz Kurban Bayramı'na hazırız Erzincan Belediyesi olarak.
Kurban timi bayrama kadar antrenmanlarını sürdürecek.